Evliyalar Sultanı Gavsül Azam Abdulkadir Geylani Hazretleri Sırru'l Esrar, Sırların Sırrı. on altıncı Fasıl Şeriat ve Tarikat Zekatı. Şeriat zekatı, dünya kazancının bir kısmını hakkı olanlara vermektir. Bu belirli bir zamanla kayıtlıdır. Her yılda bir defa belirlenen nisaptan verilir. Tarikat zekatı ise ahiret kazancının tümünü Allah rızası için din fakirlerine ve uhrevi miskinlere vermektir. Sadakalar yalnızca yoksul ve düşkünler içindir. Ayetinde olduğu gibi şeriat zekatına Kur'an'da sadaka da denmiştir. Zira sadaka fakirlerin eline ulaşmazdan önce Allah'ın eline ulaşır. Yani onu önce Allah Teala kabul etmektedir. Ahiret kazancının sevabını Allah rızası için günahkarlara vermek anlamına gelen tarikat zekatı devamlıdır. Allah bundan dolayı onları bağışlar. Namaz, zekat, oruç, hac, tesbih, tehlil, Kur'an tilaveti ve hayır hasenat gibi hususların sevabının tamamen verilmesi gibi. Öyle ki iyiliklerinin sevabından kendisine hiçbir şey bırakmaz. Adeta kendini müflis duruma düşürür. Zira Allah cömertliği ve eli açıklığı sever. Şu hadis-i şerifte ifade edildiği gibi, müflis, iflas eden iki dünyada da Allah'ın himayesindedir. Bilindiği gibi kulun kendisi ve sahip olduğu şeyler aslında efendisinindir. Kıyamet gününde Allah Teala onun her bir iyiliğine on kat mükafat verecektir. Nitekim bir ayet-i kerimede şöyle buyurulmaktadır. Kim Allah'ın huzuruna iyi bir iş ve davranışla çıkarsa bu yaptığının on katını kazanacaktır. Zekat terimi kalbin nefs sıfatından tezkiyesi, temizlenmesi anlamına da gelir. Allah Teala bir ayet-i kerimede şöyle buyurur. Allah'ın kat kat fazlasıyla geri ödeyeceği güzel bir borcu ona verecek olan kimdir? Bu ayetteki borç vermeden kasıt, kazandığı iyiliklerini Allah yolunda sırf onun rızası için bir iyilik olmak üzere kullarına vermek ve başa kalkmadan onlara şefkat göstermektir. Şu ayette belirtildiği gibi, Siz ey imana ermiş olanlar! Servetini gösteriş ve övgü için harcayan, Allah'a ve ahiret gününe inanmayan kişinin yaptığı gibi iyiliğinizi başa kakarak ve muhtaç kimsenin duygularını inciterek yardımlarınızı değersiz hale sokmayın. Bir de dünyalık bir karşılık beklentisi olmamalıdır. İşte bu da şu ayet-i kerimede ifade edilen Allah yolundaki infakın bir şartıdır. Sevdiğiniz şeylerden Allah yolunda başkaları için harcamadıkça gerçek erdeme ulaşmış olamazsınız.